Arkadaşlar merhabalar. Ee, yine bir kaçağımıza daha geldik. Bura binamızın merdiven dairesi. Şimdi burada arka tarafta kaçağımız var. Sıcak su hattında. Arka tarafı bunun V C. Hemen bakalım. Şöyle kaçağımızı şöyle göstereyim ben hemen size. Kaçağımız tam şurada. Abi gel, fayanslar yeni yaptırmışlar ama duvarın içinde kaçak da duvarın içine tam burada kaçağımız var. Tam fayansın ekilerek geliyor. Şöyle göstereyim ben. Ee, şimdi burayı açacağız arkadaşlar. Kaçağımız tam buradan nokta olarak çıkacak. Arkadaşlar, e, deminki kaçan yerimiz. Kaçağımızı ben şöyle göstereyim ben. Tam nokta olarak çizdiğimiz yerde kaçağımızı bulduk. Tam nokta tespit. Tek fayans. Herkese buradan kolay gelsin arkadaşlar.